Hmm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Emirhan abim Amerikan uçağı çekmiş. Ben de Türk uçağını çekeceğim. Türk Hava Yolları'nı. Gördüğünüz gibi. Tamam çekeceğim de bu bu tankın burada ne işi var? Tank da güzelmiş bu arada. Evet. Gördüğünüz gibi şurada, şurada bir helikopterimiz var. Buradan emirler verebilirsiniz. Tabii ben giremiyorum ki buna. Ha, girdim. Evet, çık çık çık. Oh. Oturmak gibisi de yok ha. Evet arkadaşlar. Aa, Emirhan abimin. Evet arkadaşlar. E, fark ettim. Bu Emirhan abiminki. Ama bir değişiği işte. Neyse. Uçağımız böyledir. Şimdi bun, bunun bir hikayesi var. Arabanızla geliyorsunuz. Geliyorsunuz arabanızla. Yahu ne tarafta oldu? Aha. Gidiyorsunuz böyle hım hım diye. Ondan sonra gittiniz ya. Şimdi böyle buralardan geçiyorsunuz. Biraz uçağı inceliyorsunuz. Bu ya bu Al Alman uçağı mı Rus uçağı mı anlayamadım. Neyse. Evet biliyorsunuz. Bu da yük şeyi, hemen yüklerimizi koyalım. İs, isterseniz içine bakalım böyle hemen. Böyle arkadaşlar işte. Hop. Evet. Bur burada gördüğünüz gibi eş eşya mı neyse her, her, her şey var. Ondan sonra siz bu, bu tarafta sıranızı bek bekliyorsunuz.
Ondan, ondan sonra bakıyorsunuz, içeriye giriyorsunuz. Hop. Ona uçak Emirhan abimkinden de aşırı güzel. Onunki Amerikan uçağı, bizimki de Rus Rus Alman mı ne, öyle bir şey. Oturuyorsunuz. Babam mi ne? Her, her, herhalde tuvalet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geçelim. Aa bak yatak da da varmış. Uzun yol yolculuklar için arkadaşlar. Evet. Benim uçağım Emirhan abimkinden daha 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 güzel. Evet. Ama dur, pat patlatabilir benim yatağımı. İşte benim uçağımı. Yüz, yüzde yüz patlatacak. Ve aşırı güzel. Bu tarafta herhalde bir köşeye tuvalet yapıyorsunuz. Bu taraf yemekhane olsa gerek. Yemekhanede mi sulandırıyor? Restoranmış aynen, hop. E, elimizde bu bloktan alalım. Durun. Yok, bu değil, bu blok değil, bu bloktan. Aynen. Oha lan, bunun nereden girişi var? Hmm. Yavaştan uçağın sonuna geliyoruz. Ar arkadaşlar bel belki uçak kazası falan çekebiliriz. Tabi beğenip abone olursanız uç uçak kazaları çekebiliriz. Arkadaşlar isterseniz bu uçağı biz biraz güzel yapalım. Hop. Hop.
Hmm. Arkadaşlar al alın size uçak kazası. Evet arkadaşlar. Alın size bir özel uçak kazası. Uçak tam gidiyordu. Vazgeçti. Ve de böylecelikle iş işte böyle düştük. Hayır, uçak kazası oldu. Hemen düşmeliyim. İşte böyle düştük. Abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın. Diğer böyle patlatma olayları gelsin istiyorsanız böyle böyle aşırı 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 güzel patlatma olayları istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olunuz. Abone olun. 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 Hop. Durun. Şöyle ben bir pat patlatacağım, patlatacağım, patlatacağım. Hop. Evet, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.